Soğuk ama güneşli bir Hamburg günü. Yürüyüş yapayım dedim biraz. Birazcık da tam gelişimizin 1. ay olması sebebiyle şöyle bir aylık Z raporu alayım dedim aslında bir taraftan da. Bunlar hem kendime bir not hem de belki paylaşırım diye çekmiş olduğum videolar. Yani ön zaman şöyle yapalım. Beni değil, güzel doğayı görün. Evet, tam 17 Ekim'de 2024'te Hamburg'a gelmiştik. Neden gelmiştim? Ben burada Erzieher olarak çalışacağım. Bu yüzden geldik. Eşim de şartlı denklik aldı. Onun da bir Erzieher'in şartlı denkliği var. O da bu aralar iş bakıyor. Evet, bir ayda neler oldu, neler hissediyorum, nasıl gidiyor Almanya? Öncelikle şunu söyleyebilirim. Çok çalışıyorum. Evet, Türkiye'deki iş ortamım kendi, yani herkesin kendi görüşü tabii bu. Çalışma potansiyeli kişiye göre değişir ama ben Türkiye'de çok da yorulmuyordum çalışma süremde ama burada gerçekten 8 saat çalışıyorum ve sonunda ciddi yoruluyorum. Çünkü burada <coughs> herkes işin hakkını vererek çalışmak zorunda. Bu benim yorumum. Belki de bu yüzden Almanya, Almanya olmuş. Kurallı, düzenli, herkes görevini biliyor. Dolayısıyla yani düzenli, güzel bir şekilde yaşamak isteyen insanların kendi işinde düzenli ve güzel yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden Almanya'da çalışmak aslında belki de normal ama Türkiye'de ben çok daha hani düzenli bir şekilde çalışmaya alışık olmadığım için, daha rahat çalıştığım için burada zorlanıyor olabilirim. O yüzden burası normal. Türkiye çalışma koşulları benim için daha standardın altındaydı. O yüzden ben burada zorlandım. Bir ayın sonunda yani bu işi benim için uzun süre yapabilmek mümkün mü? Hayır, net. Peki işten çıkınca, evet 8 saat çalışıyorum, 16 saat işte orası mükemmel. Niye mükemmel? Yani bir kere biz buraya gelme amacımız kızımızın iyi bir eğitim almasıydı. Kızımız şu anda yani Türkiye'deki özel okulların en iyisini düşündüğümüzde o imkanı veremeyecek daha iyi bir okula gidiyor. Yani devlet okulu ama yani Türkiye'deki en iyi özel okulun en az 5 katı.
Neden bunu örnekleyecek olursam, mesela okul sonrası, okul normalde 1 gibi bitiyor. Sonrasında atölyeler başlıyor. Bu arada benim kızım hazırlık sınıfına gidiyor Almanca bilmediği için. Bu hazırlık sınıfında zaten yani diyor ki o kadar diyor oyun oynuyoruz, güzel geçiyor ki baba diyor, cumartesi de keşke okul olsa diyor. Yani bu bence bir çocuk için paha biçilemez bir şey. Okuluna hafta sonu bile gitmek istiyor. Biraz şuraların da yakınından geçeyim. Manzarayı alalım. Bu arada hava böyle 3-5 derece falan. Evet, kızımız böyle diyor. Mesela işte bir yemek atölyesi varmış. İşte kendilerine waffle yapmışlar. Bu arada çok seviyor Almanlar şekerli bir şey tüketmeyi. Neyse. Böyle dönüyoruz. Nutella koymuşlar diyor yanına diyor. Yani yemek atölyesi çok basit bir şey aslında. Tabii seramiği var, işte satrancı var, bir sürü farklı atölyeleri oluyormuş. Ama yani şunu, yemek atölyesini Türkiye'de yani benim 3 yıl özel okula gönderdiğim yerde bir gün şöyle hani bir atölye yapıp da böyle önümüze düzgün koydukları bir şey olmamıştı mesela. Onlar bir binlerce para ödedik yani. Ama yok yani işte. Neyse. O mutlu. Yani bizim esas amacımız kızımızın iyi eğitim almasıydı neticede. Bu açıdan çok mutluyuz. Markete giriyorsun. Yani ben Türkiye'de ya örnek veriyorum işte Philadelphia krem peynir. Ya gidiyorsun Migros'ta, şurada burada zaten yok. Makro'da atıyorum 150 lira. Ya 1 euroya aldım ya. 1 euroya. O gün indirime girmiş hadi. Sonra da aldım 2 euroya. Yani ne bileyim yani Türkiye'de 5 çeşit olan şey burada 55 çeşit var. Ve her şeye alabilmen o kadar kolay ki. Yani o kadar alım gücü yüksek ki. Yani çalışıyorsun evet. Zorlanıyorsun kişiye göre değişmekle birlikte. Ben bu ara zorlanıyorum. Belki de benim birazcık kondisyonum düşüktü. Neticede yani o market zaten şey gibi böyle. Benim için böyle bir aktivite gibi ya. Çok seviyorum zaten market gezmeyi de. Giriyorsun istediğin, yani yemediğim çeşit meyveleri yedim. Hani imkanım olmadığından değil. Ben de eşim de devlet memuruyduk. Hani belli standartlarda ev arabası olan insanlardık açıkçası. Hani bunu biraz daha anlamlandırabilirsiniz diye söylüyorum. Yani O yüzden hani yemediğimiz meyveleri yiyorduk. Ya bir de şöyle, yediğin meyveleri de bugüne kadar aslında meyve sanıp yemişsin ama ya burada bilmiyorum, belki gıda kodeksi ile ilgili işte hani diyorlar ya böyle sınırdan geçerken şu madde tespit edildi, Avrupa almadı, bilmem ne geri döndü falan. Buradaki meyvenin, sebzenin, yediğin her ürünün inanılmaz bir tadı var. Ya bunu kimseyle tartışamam. Ya 35 yıldır şu hayatımda yediğim en iyi kavunu burada yedim ya, örnek veriyorum. Yani birçok şey sayabilirim. Yediğim her şey aşırı lezzetli. Şu anda da, ya hatta eşime de diyorum hani iş yerimde mutsuzum, çalıştığım işte memnun değilim çünkü çok çalışıyorum. Ama diyorum yani o kadar güzel şeyler yiyorum ki beni hani şu ara en mutlu eden şey yediğim içtiğim şeyler. Evet, ben biraz da boğaza düşkün bir insanım yani bunu da açıkça ifade edebilirim. Sonrasında mesela otobüs ulaşım işi ya adamlar 49 euro ödüyorsun. İstediğin otobüse, trene biniyorsun. İstediğin yere gidiyorsun, geliyorsun. Yani müthiş bir organizasyon kurmuşlar. Okey, hızlı trende kullanamıyorsun. Bunlar işte çok uzak şehirlere, örnek veriyorum Hamburg'dan Münih'e gideceksen onu kullanamıyorsun. O hızlı treni. Onun ayrı bir ücreti var. Ama sen yine de yavaş yavaş bölgesel trenleri kullanarak yani bu Münih'e yine ücretsiz bir şekilde de gidebilirsin. Atıyorum işte hızlı trenle 5 saatte, 6 saatte gideceğin yere bölgesel treni kullanarak işte 8 saat, 9 saatte gidersin. Hani hiç deneyimlemediğim için ortalama bir saat söylüyorum. O yüzden yani ha bu arada Hamburg'a özel sadece 18 yaşına kadar tüm öğrencilere ücretsiz bir şekilde kart veriyorlar. Bu Deutschland Ticket bizim 49 euro ödediğimize öğrenciler ücretsiz biniyor. Yani bu çok zor bir şey değil ama çok güzel bir şey. İşte yani ekonomik olarak güçlü bir ülke olursan demek ki yapabiliyorsun bunları. Yani otobüse biniyorsun, ister ön kapıdan bin, ister orta kapıdan bin, istersen en arkadan bin. Kart basmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Yani güven yani en üst düzeyde. Ama şöyle de bir şey var, onu da eklemeliyim. Bir kere denk geldim. İşte metro çıkışındaydı. Bütün çıkışlarda metro güvenlikleri sırayla durmuş. Herkesten biletlerini, Deutschland ticket'larını göstermelerini istiyordu. Yani bir kişi bile görmedim. Hepsinin de bileti var. Yani 50 euro zaten yani baktığında çok da böyle hani şey bir durumu yok. Herkes veriyor, alıyor yani. İşte bu olayda ulaşım mükemmel. Ve beslenme mükemmel.
Yine ben yakın zamanlarda 3-4 gün önce bir hastalık vesilesiyle bir sağlık durumunu da gözlemleme şansım oldu. Hani diyorlar ya Almanya'da sağlık şöyle uzun böyle uzun bekliyor ne diyor falan. Ya sen şimdi boğazının ağrısı için eğer acil servise gidersen adamlar seni 7 saat 8 saat bekletiyorlarmış. Ya çünkü Türkiye'de alışılmış bir durum var. Hemen öksürdüm acile gideyim. İşte serum bağlatayım acile gideyim. Acil dediğimiz şey bizim Türkiye kafasında biraz başka şekillenmiş. Buradaysa acilin anlamı gerçek anlamında kullanılıyor. Hakikaten acil bir durum varsa acil servisi kullanabiliyorsun. Ya da hastaneye gittiğinde hani bir yönlendirme ihtiyacı duyuluyor. Aile hekimin çözebiliyorsa niye geliyorsun ki hastaneye zaten? Hani boşuna işgal, ses, gürültü. Neyse ben gittim yani boğaz sesimi kaybetmiştim. Şu arada belki bir garip geliyor olabilir. Yani gittim, benden bir kan tahlili aldı doktor. Yani totalde 1,5 saat randevusuz gittim bu arada. 1,5 saat bekledim. Doktor gördü, benden kan tahlili vermemi istedi. Doktorun odasından 5-10 dakika sonra çıktım. Kan tahlili için de hemen 5 dakika içinde çağırdılar beni. Verdim gittim. 1,5 saat falan sürdü. Ertesi günde gittim tekrardan. Kan tahlilimi, sonucunu işte doktor baktı. O günde ne kadar bekledim? Bu sefer biraz fazla bekledim. Yine randevusuz gittim. Cuma günüydü. Yani bundan 2 gün önce. Yani 11.30'a kadar çalıştıkları için o gün biraz yoğunluk oluyormuş. Herkes de herhalde cuma günü fazla çalışmadığı için bir yoğunluk oluyormuş. 9.30'da girdim. 11 çeyrek gibi çıktım. Yani sağlık sistemini de deneyimlemiş oldum. Geldim. En başta yapmış olduğum resmi iş ve işlemler vardı. İşte vergi dairesine gittim, bankaya gittim, hesap açtım, işte nüfus diyeyim, ikametgah kaydımı yaptım falan. Yani hemen hemen her şeyi de hızlı bir şekilde yaptım. Ama tespit ettiğim şu var ki buraya daha önceden yerleşmiş olan Türk halkı yani yeni gelenlere karşı böyle bir farklı bir ırkmış gibi, farklı bir yani insanmış gibi bakıyorlar ve hani yeni gelenlerin buraya nasıl gelebildiğini çok böyle irdeliyorlar. Nasıl geldin ya böyle falan hani ya da böyle bir şaşırıyorlar yani onu anlayabiliyorsun zaten. Böyle bir şeyler yani niye geldin falan. Yani bu neden oluyor bilmiyorum ama ya bu süreçleri de ileriki zamanda biraz daha deneyimleyerek bakacağım. Evet, uzun bir yürüyüş oldu, anlatım oldu. Şimdilik son kapanışta herkese iyi bir hayat dileyerek bitireyim. Hoşça kalın diyeyim.